Şu anda çalışmış olduğumuz 6 farklı ülkede birçok yardım faaliyetine imza atan bir kurumuz. Bunun önceliğinde senenin 365 günü gerçekleştirmiş olduğumuz su kuyusu faaliyetlerimiz ve aynı zamanda adak, akika, şükür ve vacip kurbanları. Yanı sıra kıyafet dağıtımları, gıda dağıtımları, burs destekleri, ailelere kumanya dağıtımları gibi süt keçisi projeleri gibi birçok faaliyette ülkelerimizde gerçekleştiriyoruz. Faaliyet kısmı nasıl gerçekleşiyor ve bağışçılarımız bize nasıl ulaşabilir diye sorarsanız eğer, bağışçılarımız bizlere inanangenç.com.tr adresinden, internet sayfamızdan ve sosyal mecralardan bizlere ulaşabilirler. Yapmak istediği bağış doğrultusunda dilediği bağışı seçip bizlere bağış tutarını gerçekleştirdikten sonra en kısa sürede bağışçılarımıza bizler bağışının gerçekleştiğine dair resim ve videolarla ulaşıyoruz ve hayrın yerine ulaştığını gösteriyoruz. Bu şekilde bağış prosedürümüz de devam ediyor. Şu anda 6 ülkede 7'den fazla faaliyetle insani yardım faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii buna her geçen gün yeni ülkelerimiz, yeni faaliyet alanlarımız da ekleniyor ve bu şekilde bu hayır serüvenimiz devam ediyor. Her zaman her yerde yalnızca iyilik diyoruz.